Muhterem efendim, bazı arkadaşlarımız değişik saiklerle bir yorgunluğa, küskünlüğe düşebiliyor ve yapabileceği işlerin pek çoğunu askıya alıp vaziyeti idare etme ruh haletine girebiliyorlar. Bu durumdaki insanların yeniden asli hüviyet ve heyecanlarına kavuşabilmeleri için hem kendilerine hem de hizmet arkadaşlarına düşen vazifeler nelerdir?
Hepimiz hakikaten hiç farkına varmadan bazen belki bir gün içinde, bazen bir hafta içinde, bazen bir ay içinde, bazen sene içinde, bazen de senelere yayılabilecek şekilde daha uzun süreli bir tevakkuf dönemine, bir duraklama dönemine girebiliriz. Bu devletler için de söz konusudur. Bu bir topluluk içinde, bir hareket içinde her zaman söz konusu olabilir. Fertler için de haydi haydi. Zaten fert bir toplumun fihristidir. Bir toplumda ferdin o fihriste göre açılımıdır, şerrinden, haşiyesinden ibarettir. Bu açıdan olabilir. Yani tabiatımızda o var. Yani o durgunluk. Belki Enbiya-i İzam'da yok sadece. Belki tabirini belki haksız yere kullandım burada. Çünkü onlar teyidat-ı sübhaniye ile öyle bir şey satım mailine girme hayallerinden geçtiği an Cenab-ı Hak yeniden onları tetikler, harekete geçirir. Hiç rahat bırakmaz. Sürekli bir yönüyle böyle şarj eder onları, doldurur. Onlar da o dinamizmle hareket ederler. O güçlü metafizik şeyle, güçle Allah'ın izni inayetiyle hareket ederler. Onun dışında ehlullah da olsa, evliya da olsa, ısfiya da olsa, ebrar da olsa öyle bir duraklamaya girebilir. Duraklama sahipleri bazen ülfet gibi, Hazreti Pir'in de ifade ettiği gibi, ünsiyet gibi şeyler olabilir. Yani gözümüzde o parlak bir kısım hakikatlar, parlak hizmet, parlak hareket, böyle hep aynı çizgide, aynı yörüngede işleye işleye, görüle görüle tabii gibi görünmeye başlar yani. Evvela biz içimizde onlara karşı olan takdir hislerimizi yitiririz. Çok önemli şeylermiş gibi görme mülazasını yitiririz yani. Kayıp öyle başlar belki. Daha sonra işte kendi kendine gidiyor falan deriz. Yani bu ülfet ve ünsiyet bu mevzuda önemli bir saiktir. Hani buna sebebiyet vermemek için ne yapmak lazım? Ayrı mesele. Ceddidu, ceddidu, ceddidu. Diğer bir mesele, Hizmette bazen herkes için olmayabilir yani. Benim tanıdığım 50 yaşında, 60 yaşında, 70 yaşında, 80 yaşında bu hizmeti imaniye, Kur'aniyenin içinde insanlar var. Bunlar bundan yani 40-50 sene evvel nasıl görmüşseniz o aktiviteyle hala hız kesmeden koşturuyorlar. Yani belki bir küheylan bile yani o ölçüde zannediyorum o performansı gösteremez. Yani bir yere kadardır o da. Yorulur, ağzından bağışlayın salya akmaya başlar. Siz de şefkat eder durdurursunuz. Mesela eskiler itibariyle diyelim bir Sait Özdemir abiyi düşünebilirsiniz. Vefat eden insanlar vardı. Onlar da hız kesmeden hep böyle kesilecekleri ana kadar hep koşturdular. Bir Hulusi Efendi'yi, bir Tahir Mutlu'yu, bir Zübeyir Gündüzalp çok yaşlanmamıştı vefat ettiği zaman. 49 yaşında ya vardı ya yoktu. Önemli insanlar. Sizin arkadaşlarınız içinde de öyle vardır. Yani çubuğu Erzurumlar geme koyma derler yani. Harmandan çekilme, dövene çomağı koyma. Orada ben yapmıyorum artık bu işi deme. Mevzunu kestirmeden ifade ederken derler ki çubuğu geme koydu, işten vazgeçti bu derler. Koymayan insanlar vardır, koyup kenara çekilen insanlar da vardır. Şimdi birincisi bu mevzuda saik ülfet, ünsiyet. Bir ikincisi böyle hayat turnikesine, bazen de hizmet turnikesine önce girme gibi şeyler. Bunlar avantajlı yanları var. Yani önce girersiniz, başkalarının görmediği şeyleri görürsünüz. Öğrenme imkanı bulamadıkları şeyleri öğrenirsiniz. Saf-ı evveli teşkil eden sabikûne evvelini görme şerefiyle, onların insibayıyla boyanmış olursunuz. Bunlar insanın gelecekte yapacağı hizmetler adına çok önemli dinamizmlerdir yani. İnsan bunlardan güç kazanır. Fakat bazen de böyle saf-ı evveli teşkil etme, turnikeyi, hayat turnikesine önce girme, önce doğma işte, önce o işi tanıma gibi mülahazalara takılabilir. Hiç farkına varmadan. Bazen açıktan açığa da. Mesela ben onu da duydum yani. Diyelim ki işte benim gibi böyle sıradan bir insan boyuna posuna bakmadan, bacağına bakmadan bir yerde şu mesele şöyle olsa falan dediğiniz zaman bir bakıyorsunuz ki biraz orada sizden biraz daha kıdemli bir tanesi diyor ki herkes kendi işine karışsın yani. Bu size göre şey değil, mülahaza değil falan diyebiliyor. Şimdi bu belki hani bu sözü böyle seslendirme şeklinde oluyor. Bazen de seslendirmeden beklenti halinde olur, intizar halinde olur.
İnsan böyle ister kıdemi açısından, ister hizmeti açısından, ister o mevzudaki muharefesi açısından, isterse müşarın bilbenan olması açısından parmakla gösterilmesi, falan büyüğümüz, filan rehberimiz, falan abimiz mülahazası, bazen bunlara bağlanabilir. Hüsnü zannın verdiği makamlara dilbeste olabilir. Hüsnü zannın verdiği makamlara dilbeste olan insanların, o insanların aklına gelmeyen şeyler, beklentilere girer. Kimsenin aklına gelmez, beklentiye girer yani. Mesela kabul etsinler. Mesela düşüncelerime saygı duysunlar. Mesela dediğim ettiğim şeyleri kural gibi kabullensinler. Mesela falandan filandan işte iki kelimeyle bahsediyorlarsa ben mütevazıyım yani, yarım fazlasına da rıza gösterebilirim. 2,5 kelimeyle de benden bahsetsinler. Böyle gizli beklentileri olabilir. Bunlar hep kelamı nefsiyle mırıldanır durur. İşler bunu kendi ruhuna. Tabiatına mal eder. Bir beklenti hastası haline gelir bu başkalarından. Duraklamaya sebebiyet veren şey de budur bunlardan bir tanesi. Beklediğimi bulamıyorum yani. Bunlar çok vefasız insanlar. Kadir kıymet bilmiyorlar bunlar. Öyle mi olmalıydı bu iş yani? Oysa ki dini bir kısım kurallara da bağlayabilir. Men lem yerham sagirena ve lem yuvakkir kebirena feleyse minna. Küçüklerimize şefkatli olmayan, büyüklerimizde tevkir edip onları büyüklükleriyle kabul etmeyen Efendimiz buyuruyor ki bizden değildir. Ne olur bunlarla yani? İnsan tanımıyor. Kadir naşinas insanlar bilmiyorlar. Tevakkufe sebebiyet veren şeylerden bir tanesi de bu marazdır. Bu da bir virüstür. Domuz virüsü gibi, gribi gibi bir şeydir yani. Mutlaka bir hekime gidip tedavi olması lazım. Yani bunları hissediyorsa çok insaflı insanlar vardır. Yani çoktan beri mesela ben birini biliyorum. Diyelim ki bu mevzuda, benzer bir mevzuda bir arızası var. Yahu nedendir hocam yani filan diyelim. Cennete yürümüş gitmiş. Nedendir yani içimde şu mevzuda şöyle bir rahatsızlık var. Beni rahatsız eden, demir pençesini alan çirkin bir mülahaza var falan demiştir yani, çok insaflı. Bu da kendini okuyan insan demektir. Şimdi o dönemde insan bir körlük yaşamıyorsa, kendini görüyorsa mutlaka bir hekime gitmesi lazım, başvurması lazım. Evet, bir de yani bundan dolayı bir tevekkuf olabilir. Allah. Bir de bazı insanlar vardır ki bunlar hakikaten çok canlı, çok kanlıdırlar.
Çok hareketlidirler. Fakat işte bazılarımız diyelim konumumuz itibariyle falan falan yerde başlayın. İstihdam edilmeli, filan filan yerde istihdam edilmeli. İnsanlar kendilerini pasifize edilmiş gibi görürler. Demek ki bana ihtiyaç kalmadı falan derler. Böyle bir mülahazaya girerler. Bir kısım böyle psikozlarla uzak dururlar artık. Omuz vermezler. O güne kadar koşturdukları şey demek ki beyhude koşmuşuz yani. Çok az da olsa bu daire içinde dairenin temelde ihlas blokajı üzerine oturmasını Allah'ın bir lütfu olarak, bunların emsali çok değildir ama cemaate göre, harekete göre fakat azımsanmayacak kadar da vardır. Ve siz de az başınızı kaldırıp baktığınız zaman temerrüt eden insanlar da vardır. Ve azıcık analiz ettiğinizde bunların ruhlarını temelde hakikaten beklediklerini bulamama gibi şeylerden dolayı çok basit meselelere bağlı bir küçük küskünlük vardır temelinde. Şimdi saikleri bilmek lazım yani. Ziya Paşa'nın dediği gibi bil illeti sonra kıl müdavata tasaddi, her merhem her yaraya derman mı sanırsın. Halk ilaçlarıyla değil yani, hazık hekimlere götürmek lazım. Temkinli olmak lazım. Mutlaka uzmanına gitmek lazım. O sizin takdirinize kalmış bir mesele. Şimdi bu duruma düşen insanlarda eğer insaf varsa evvela, kendilerini iyi okuyorlarsa, dünlerini bugünlerini yarında eğer mütalaa edebiliyorlarsa, o karelerin hepsine birden bakabiliyorlarsa, heyeti umumiyenin hareketini görebiliyorlarsa, yapılan şeylere bakabiliyorlarsa, hemen mutlaka ya içimde benim böyle bir problem var, bir virüs girdi içime yani benim, kemiriyor içimi, yani ben nasıl bundan sıyrılayım falan demesi lazım. Ona düşen şey insaflıysa şayet. İçimde böyle benim bu hakikatlere karşı hakikaten bir ölgünlük var, bir solgunluk var. Eskiden duyduğum gibi canlı duyamıyorum. Yani bugün olan şeylere bakacak olursanız ben öyle hizmetin içinde çok ciddi gayretim olmadı. Hizmetim olmadı. Ama mesela diyelim ki 3 tane insanla şöyle böyle ne seviyede olursa olsun Elif B yani Elif B okuttuğunuz dönemler bir yönde. Elif B ile Ebced arasında gelip gittiğiniz bir dönem. Yani o Edirne'deki günleri, o aşkı, iştiyakı, yani şimdi ben kendimde mi göremiyorum, çevrede mi göremiyorum, yoksa şeytanım mı göstermiyor filan. Böyle ben ciddi bir nostalji de diyebilirsiniz, mülahaza ile o pencerenin içini, o caminin köşesini böyle. Yahu ne günlerdi yani. O beş insanla, beş insanla ne olurdu? Beş insan dünya çapında böyle koskocaman bir hareket adına, siz onu hayalinizde çok büyütseniz bile çok bir şey yapmaz.
Fakat çok farklı bir şey vardı yani. Bir dersi dinleyen bir insan dersten evine gidinceye kadar böyle onun hülyalarıyla filan bir yönüyle onun yeniden bir kere daha akıldan geçirilmesiyle çok önemli yani yeni duyuyordu, taze duyuyordu. Çiçeği burnundaydı meselelerin veya şebnemi üzerinde gül yaprakları gibiydi. Duyunca insanlar bayılıyordu onlara. Şimdi o bayıltan dönemlerden böyle belki aslında <laughs> şimdi bayılmak lazım yani. Çok farklı şeyler oluyor Allah'ın izni inayetiyle ama herhalde bu günümüzdeki hadiselerin de yeniden analiz edilmesi lazım. Bir tahlile tabi tutulması lazım. Derinlikleriyle bilemiyoruz biz bunu yani. İster menfi cephenin bu mevzuda böyle harıl harıl üzerimize gelmesi, isterse bir diğer taraftan da gürül gürül dünyanın dört bir yanında hizmetin böyle bir yönüyle namı celili Muhammed'in şehbal açması sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bunlar anlatılması lazım. Arkadaşlar birbirlerine anlatmaları lazım. Hafife almayın yani. O rüyalar, o müşahedeler. Sadece Kıtmir'e gelen rüyalar belki binlerceye varmıştır. Binlerce. Kendine göre görüyor. Bunları umuma mal etmekte yarar var. Diyorum ki ben bunu arkadaşlara o ölgünlüğü gidermek için, o heyecan yorgunluğunu gidermek için bunları duymaları lazım. Mesela bazıları çok, hususiyle bacılarımız arasında demek ki onlar şefkat kahramanı diyor Hazreti Pir. O şefkat kahramanı olma bir engin ruh ifadesi. Daha çok onlarda oluyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek ruhaniyeti temessül buyuruyor orada. Görüyorlar, bir şey diyor onlara. Geçen de yine birisi geldi anlattı bana, okudular rüyayı. Korkmayın diyor. Mesela bir yerde bulunuluyor orada. Kocaman devasa bir tane şey, kobra gibi bir şey geliyor. Sıkıştırıyor arkadaşları bir yere. Endişe içinde ve herkese meydan okuyor orada. Birden bulunduğunuz, sizin tanıdığınız bir mekanda birden kapı açılıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ortaya çıkıyor. Elinde bir asası var. Onun başına vuruyor, deliyor başını. Korkmayın diyor, sizinle beraberiz. Şimdi bu bir şahsa ait olsa bence o şahıs onu anlatmamalı. Fakat bir heyete ait olması itibariyle Efendimizin sizinle beraber olduğunu anlatmak lazım. Mutlaka anlatmak lazım onu. Bunlar o heyecan yorgunluğunu bir yönüyle belki giderecek, delecek onu, yeniden sizi harekete geçirecek şeyler. Hepimizin buna ihtiyacı vardır yani. Bir arabanın kullandıkça böyle benzin deposunun doldurulma ihtiyacı olduğu gibi bizim de öyle şarjı ihtiyacımız vardır.
Bu açıdan yani bir şahıslar kendilerine bakarken böyle bakmalılar. Benim şarja, iman adına takviyeye, teyide ihtiyacım var. Bir diğer taraftan da arz ettiğim arızalar da onlar. Yani bazen hepimize ait şeyler oluyor. O şahısların problemlerini, tevekkuflerine sebebiyet veren hususları görerek, doğru okuyarak, yanlışımızdan geriye dönüp onları hakikaten aktif olabilecekleri, ranta bulabilecekleri yerlerde istihdam etmek lazım. Yani bir köylan gibi koşan bir arkadaşı tutup sen buradan masanın başında otur falan dediğiniz zaman onu öldürürsünüz. O koşmak için yaratılmış bence. Bu açıdan hani bir temel düşüncemiz var, temel disiplinimiz var. Mutlaka herkese bir vazife bulmak lazım. Herkes mutlaka kendini bir sorumluluk altında hissetmesi lazım. Ve aynı zamanda yer yer yaptığı şeyleri, yapacağı şeyleri esas teşkil etmesi, referans olması açısından ondan almak lazım, dinlemek lazım. Şunları yaptım. Bunları yapan şunu da yapar Allah'ın izni inayetiyle. Böyle sık sık birbirimize yüzleşmemiz lazım. Takviye etmemiz lazım. Onları dinlememiz lazım. İyi yanlarını alkışlamamız lazım. Hazreti Pir'in tavrına bakacak olursanız, talebelerinden bazıları, çok azı, bir süre uzaklaşıyor kendisinden. Fakat öyle uzaklaştı, gitti, sesini, soluğunu duymuyoruz biz hiç. Fakat dönüp geldiğinde öyle gürül gürül onu ifade ediyor ki benim içim inşiraha gark etti diyor. İşittim ki yeniden yazıya başlamış. İşittim ki yeniden teksir ediyormuş. İşittim ki şu, işittim ki bu. Yani o insanların yüreklerini harekete geçirecek bir yönüyle veya yüreklerine su serpecek, heyecanlarını tetikleyecek, yeniden onlara bir canlılık kazandırabilecek bir yaklaşımla yaklaşıyor. Herkes ne kadar ürün ortaya koyabilecekse bence o ürünü ondan almak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Hepimiz bir yönüyle işte böyle bir kolektif şuurun yönlendirmesiyle, Allah'ın izni inayetiyle duraklamadan, durgunluktan, yorgunluktan kurtulabiliriz Allah'ın izni inayetiyle. Durgunluğa girmekle beraber kokuşma da olur. Durgunluğa girildiği andan, yani diriltme sevdasından, diriliş eri olmadan vazgeçtiğiniz an siz de ölürsünüz. Allah sizin hayatınızı diriltmeye bağlamıştır. Birer bahsubadel mevt eri olduğunuz sürece siz de canlı kalırsınız. Başkalarına hayat ve can götürmediğiniz zaman Allah sizin canınızı da alır. Ve hepimiz birbirimizi bu mülahazaya göre böyle harekete, hizmete yönlendirme mecburiyetindeyiz. Yaş baş söz konusu olmaması lazım. Değişik vesilelerle arz ettim, bir kere daha arz edeyim. Hani Hüsrev Hoca, Yaşar Hoca'dan dinlemiştim.
Arnavut bir hoca. Ömrü boyunca hep talebeler ders takrir ediyor. O belli bir dönemden, mahut dönemde de ders takrir ediyor. Biraz açıldığı zaman da evinde ders takrir ediyor. Bunlar da 5-10 talebe evine gidiyorlar. Zannediyorum hoca demişti 40 defa Taftezani'nin tavzihinden icazet vermişti. Evet, iki şeyini anlatmıştı hoca bana. Bir, o dersteki, ders okutmadaki tehalükünü. O gün o yapılıyordu yani. O insan kalkıp o zenginleri, finansörleri bulup dünyanın değişik yerlerinde okul açamazdı ki. O imkansızlık içinde, o ortamda onları çağrıştıracak bir şey olmadığından dolayı düşünemezdi bile onları. Nitekim sizin büyükleriniz, hocalarınız da düşünememişti o meseleyi. Yani biraz bazı şeyleri düşünme, çevremizde olup biten şeylere bağlıdır yani. O onu çağrıştırır, o onu çağrıştırır, o onu çağrıştırır. Ulaştığınız konum itibariyle başkalarının aklına gelmeyen şeyler sizin aklınıza gelmeye başlar. Siz de onları yaparsınız. O gün o zat onu yapıyor, önemli hizmet görüyor. Hiç dersini terk etmiyor. Hoca demişti ki, bir gün evine gitti, kapının önünde bir tabut var, bir de teneşir var, bir de kazanın altında ocak yanıyor, bir de su kaynıyor şakır şakır. Eve girdik, hiçbir şey yokmuş gibi hoca yine dersini o gün takrir etti bize. Bir hadise bu. Dışarı çıkarken hocam o ne dedik? Dedi ki benim işte 21-22 yaşında kızım vardı falan, üniversiteye gidiyordu. Bu gece vefat etti dedi bunu. Yani çok zor bir mesele bu. Hani burada haddim değil benim size. Var mısınız bu yiğitliğe? Haddim değil. Bir hadise bu. Bence hizmette. Benim hizmetim nedir yani? Hazreti Pir'in yolunda yorulma bilmeden bir köylan gibi kalbim duracağına kadar koşmak. Nazlanmamak, küsmemek. Ben şundan gitmiyorum. Boyundurukta şunun yanında olmak istemiyorum. Yok mülazalarımızda böyle şeyler. Herkes bir alanda koşabildiği kadar koşacak. Ve biz birileri de böyle işte bu arkadaşımız gibi büyükler onlara yol gösterecekler. Sen şurada, sen şurada, sen şurada. Kulvarlar birbirine karıştırılmamalı. Trafik problemi olmamalı. İkinci bir hadise de şu. Yatakta bize ders takrir ediyordu yine. Kitap elinde böyle, kitabı elinde tutuyordu aynen hoca. O da duygulanarak anlattı bana. Yani belini kaldıracak, doğrultacak durumda değildi elinde kitap. Biz yine etrafını sarmıştık böyle. Biz kendimiz böyle hissi terahhümle, hocam yani hastasın, rahatsızsın yani. Tadil etsek bunu yapamam ben yani. Allah'ın huzuruna gideceğim. Nasıl vazifeyi sen kendi kendine tadil ettin falan. Bir gün geldi ki kitabı tutamıyor. Böyle kitap elinden düştü. Ellerini açtı, ya Rabbi dedi. Artık kitabı da tutamıyorum, sen beni bağışla dedi.
Şimdi bu benim için bizim hizmetimizde örnek teşkil edecek bir şey. Hiç yorulmadan yaş 60, 70, ne gelmiş ne de gitmiş. 80'e kadar, 100'e kadar, 120'ye kadar yaşarsa, 130'a kadar bir yönüyle aynı heyecanı taşımak ve elinden geliyorsa aynı istikamette koşmak. Hiç durmadan, yorulmadan koşmak. Allah'ın izni inayetiyle. Cenab-ı Hak dünyanın çehresini değiştirmeyi bu aktiviteye, böylesine samimiyete, bu dolu dolu heyecana bağlamış da onun yerini başka şeyle dolduramazsınız. Hazreti Pir de Reşalar'da ifade ettiği gibi demlerine, damarlarına işlemiş şeyler var yani. Fevkalade cahil, müteassıp böyle, kan gören, kan düşünen, kan konuşan, insanları öldüren o insanlar farklı bir mülahaza. Mesela Medine-i Münevvere'de bir Müslüman, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona diyor ki sen mi büyüksün ben mi büyüğüm diyor. Yani yeni Müslüman olmuş bir insan. Bu ne terbiyedir? Bu ne hızlı algılamadır? Ya Resulallah diyor, ben evvel dünyaya geldim ama sen büyüksün diyor. Bana çok önemli geliyor. Yani bir hakikati ifade ederken dahi o mevzuda Efendimiz'e hakkı olan şeyi veriyor. Kendi de benim hakkım da budur diyor. Ben evvel dünyaya gelmişim ama bilmem kaç sene evvel. Büyük olan sensin diyor. Büyüklük sana göre. Şimdi bunu yapma, bunu evirme, çevirme, bir hamlede, bir nefada Akif ifadesiyle insanlığı kurtaran o masum. Bir hamlede Kayserleri, Kisraları yerle bir eden o masum, o vahşi insanlardan Hazreti Pir'in ifadesiyle bir yönüyle akılları tezkiye edecek, kalpleri tasfiye edecek tertemiz nefisler yetiştirdi Allah'ın inayetiyle. Huzurun insibağı bu mevzuda önemli bir faktördü. Samimiyeti önemli bir faktördü. Yine Hazreti Pir'in ifadesiyle birbirlerini yiyen o insanlar, sırtlarına geçmişti beşer yırtıcılıkta. Dişsiz mi bir insan onu kardeşleri yerdi diyor Akif. Karıncaya basmaz hale geldiler. Menkıbelerde karınca basmaz efendiler vardır. Çok önemli bir mesele. Bu ona has bir terbiyedir. Ama her şeyiyle, bütün enginliğiyle ona mahsustu. Başka hiç kimse o ölçüde bir inkılap, bir değişim, bir dönüşüm beklemesin falan demek de değildir bu. Yani sıdk, emanet, tebliğ, ismet, fetanet.
Evsafıyla ittisaf eden insanlar Allah'ın izni inayetiyle asliyet planında öyle olmuşsa zilliyet planında bugün de Hazreti Pir'in büyük ölçüde vesile olduğu gibi vesile olabilirler. Onu ortaya koyabilirler. Allah'ın inayet ve keremiyle ortaya koyabilirler. Ve zannediyorum o saf iddiasız böyle. Yani dün de Çeyburnu'nda bir okuldan mezun arkadaşların dünyanın dört bir yanında sergiledikleri hem kendi düşünce dünyamız hem ruh ve mana köklerimiz adına o baş döndürücü tablolar biraz o saffete ve samimiyete, o ihlasa ve vefaya Cenab-ı Hakk'ın teveccühünden başka bir şey değildir. Hatta vifaka ve ittifaka. Vifak ve ittifaka. Yani bizim gibi çok mahrumiyetlerin yaşandığı bir dönemde yaşayan insanlar, işin doğrusu niye falan şu kadar çifteline falan bu kadar tekmeli falan diyorlar. Ya böyle fitne bir dönemde yetişen insanlar, yani birbirimizin ağzına tekme savurmuyorsak, judo karate oynamıyorsak, oyun oynamıyorsak, bunu Allah'ın bir nimeti bilmek lazım. Şeytan bu hizmetin hadimleriyle çok uğraşır. Siz böyle dini ihya etme, bir basubadel mevt yaşatma peşinde koşacaksınız da şeytan ve avenesi boş duracak. Mümkün değil. Demek ki çok ciddi bir inayet ilahi var. Ramazan'da merede-i şeytan zincire vuruluyor. Yani onların azgınları. İhtimal ki size dokunmamaları için Allah Celle Celaluhu onların o azgınlarını, o profesyonellerini, o ifritten olanlarını zincire vurmuş da. Yoksa yani ona şaşmak lazım. Allah Allah, yani böyle burada dururken niye kalkıp birbirimize yumruk indirmiyoruz, tekme vurmuyoruz? Bence onu hayretle karşılamak lazım. Çünkü böyle önemli bir hizmet şeytanın boş durması mümkün değil karşısında. Avenehi şeytanın da boş durması mümkün değil. Demek açık bir inayet var. Zilliyete göre bir inayet var. Bu meseleyi ne kadar asliyete yakın bir zilliyete çevirirsek Allah'ın izni inayetiyle, inayet de o kadar artacaktır. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn tayyibin tahirin.